Fizik Allah'a ibadet şeklidir. Allah'ın lisanı matematiktir. Kur'an matematiktir. Kur'an'ı Allah matematikle indirmiştir. Kur'an'ın bir matematiksel yapısı vardır. O dizaynı vardır ama fizik Allah'a ibadet şeklidir. Siz zaten fizik bilirseniz zamanda yolculuk mümkün. Eğer siz e, ışık hızından daha hızlı gittiğiniz zaman da bu, bundan bin sene öncesine gidebilirsiniz. Oradaki o işte Mevlana'yı görebilirsiniz. İşte bilmem e, İsa'yı görebilirsiniz. Ama dokunamayabilirsiniz onlara. Dokunamayabilir ama görürsünüz. Yeriniz, ayağınız yere değmeyebilir. Yani bu mümkün. Fizik olarak mümkün.
Rüyada gördüğümüz gibi mi, başka bir şekilde mi görüyoruz?
Rüya başka. Ama rüya başka bir şey. Rüya ayrı bir şey. Rüyayı, ha, o da ayrı tabii. Şimdi o da ayrı.
Akaşik kayıtlardan bahsediyorsunuz rüyalar içinde mesela.
Ama, ama bakın rüya da ayrı bir konu. Şimdi rüyayı biz eğer kurguluyorsan, bakın rüya iki düşündü. Bir spontan rüya vardır. Bir de kurgulu rüya vardır. Eğer siz kendiniz Metaverse'te olduğu gibi rüya kurguluyorsanız onun mesuliyeti vardır. Bakın bu önemli. Mesuliyeti vardır. Eğer çünkü siz kendiniz kurguladığınız, kurguladığınız takdirde o insan e, kurguladığından mesuldür. Bakın insan verecek.
Hesabını verecek.
İnsan, bakın insan sadece fiiliyatından e, mesuldür. Ama Adem, adam olursan düşüncelerinden de mesulsün. Çünkü ne dedik? Adem, Adem insanın en üst mertebesini de söylemiştim orada. Oradaki insan bir anlamda düşüncelerinden de mesul.
Eyleme dökmese de.
Dökmese de tabii. Çünkü siz iyi düşünmek durumundasınız. Kötü düşünmek durumunda değilsiniz. Çünkü kötü düşünürseniz toplumu etkilersiniz. Ne dedim ben size? Ben düşüncemle sizin düşüncelerinizi değiştirebilirim.
Evet.
Onun için iyi düşünmek durumundayız. Şimdi siz rüyayı eğer spontan rüya olarak e, algılarsanız farklı. Ki onu biz bugün rüyayı artık biz kaydedebiliyoruz. Hı hı. Rüyayı edit edebiliyoruz. Tekrar görebiliyoruz. Bunda mesuliyet vardır. Çünkü mecburiyette mesuliyet yoktur. Mesuliyette mecburiyet yoktur.
Peki zaman yolculuğunda nasıl bir görüntü göreceğiz? Onu
Zaman, zaman yolculuğunda siz aynen şöyle düşünün. Bir yıldız, nasıl görüyorsun yıldızı? Bizim yıldızdan çıkan ışın bizim gözümüze geliyor.
Evet.
Oradan beynimize aktarılıyor. Orada beyinde onun e, görüntüsü, hologramı ortaya çıkıyor. Sonra onu görmüş oluyoruz. Diyoruz ki ya bu yıldız diyoruz. O yıldızın e, da e, oradaki çıkan ışın, mesela ay, aya bak.